Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MrHayal. Bugün sizlerle birlikte yeni video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yanımda abi göreceğiniz üzere isimsiz bir arkadaş var abi. Nonolive'dan gelme. Bu arada Nonolive yayınları kaçırmamak için gençler gelebilirsiniz. Dediğim gibi abi Nonolive'dan bir arkadaş bulduk. Baktım abi nickinde hiçbir şey yok. Allah Allah dedim. Şey falan yaptık. Nasıl yaptığını falan sorduk abi. Bu arada şu an sohbeti sessize aldı abi. Herhalde şey yok. Çocuğu demin hatta sohbet etmek ister misin yazdım. Çocuğun sohbet şeyi kapalıymış. Abi çok ortada kaldım ya. Ben dedim abi ekmek çıktı aha dedim. <laughs> İsimsiz bir arkadaşla o zaman bir oyunumuz var dedim abi. Çocukla oyun falan atalım dedim. Nasıl olsa abi yani benim için güzel oldu abi. Çift hesaplaşmada hiç iyi değilimdir aslında ama. Kardeşim bu nedir ya? Ya birader keseyim illa onu mu istiyorsun?
Şimdi sen nane yemedin mi?
Seni bir korumaya çalıştım. Oha birader ne yapıyorsun sen ya? Evet abi baktım. Bu olay şeyle olacak hali yok abi. Brock'lu olacak hali yok dedim. Cin alayım o zaman dedim. Savaşçıları falan çekeriz abi, biraz daha iş yaparım dedim. Ama bu arkadaşlar sadece bana odaklanırsa bu oyun olmaz. Heh. Anlamıyorum, YT'nin ikinden mi geliyorsunuz kardeşim? Her YT olan YouTuber mı oluyor? <laughs> Neyse abi biz şey arkadaşa dönelim. Sen bir gel bakayım. Aa ne? Nasıl kaçırdım lan, gitme oraya. Ha. Tamam, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, çocuk herhalde avans verdi abi. İzleyicim galiba. Avans vermeyi biliyor çünkü. <laughs> Neyse. Onların gelmesi lazım abi. Aa, tamam güzel abi, bir tanesi gitti. Gel buraya, kaçma lan. Gel buraya. Yat lan aşağı, güzel. Dediğim gibi abi cin olayı bitirir yani. Cin oynadım mı beni biliyorsunuz. Ben onlara avans veriyorum abi ilk başta. Ne? O sana nasıl değmedi lan? İlk başta. Ne? Sen bir yat aşağı kardeşim. Aa oyun bitti sandım. Dur arkadaşı kurtarayım. Nasıl? Ulan tam TikTok'lukla ha. Evet abi bu arada şeyi söyleyeceğim. Ben şu an YouTube abi yaklaşık 70 videodan fazla falan attım. 60 olmam lazım abi. İşte bunu yayındakileri söylemedim bu arada abi. Sadece şimdi şeydekilere söyleyeceğim. YouTube'dakilere söyleyeceğim. Bu da size özel olsun yani. 100. Şey güzel abi. 100. videoma özel şey çekeceğim.
Facecam'li video çekeceğim abi. O zamana kadar da bir 500 takipçi falan olurum diye düşünüyorum. Nano Live'da. Siz beni çok zorluyorsunuz. Yani abi haberiniz olsun. Bu arada şey de oluyoruz. Neydi abi onun ismi? 100 abone özel abi. 100 abone diyorum. 100. video özel abi. Hem 100 tane kutu açacağım. Hem de facecam'li video yani double iyi bir şey abi. Biz de böyle bir adamız yani. Yaparsak tam yaparız hacı. Güzel abi, bunu aldık bu arada. Yapıyoruz madem bir şey, adam gibi yapıyoruz dedim abi. Oha, onlar niye 10 yük? Bana bunu bir açıklayabilir mi? Ateistler hadi bunu da açıklasın ateistler. Oğlum kaç oradan, geliyor oraya. Ananı arvadını satayım. Benden hızlı ki. Benim bunu dürtmem ne kadar mantıklı emin değilim. Şu alttan biri geldi ya. Takım arkadaşım gelsin abi, birini çekerim öldürürüm. Sen değil, sen gelme ulan. Kemal Sunal'ın bir tane sahnesi vardı abi. Sen gelme ulan ayı diyor.
Sen... Ebe! Sen gelme ulan ayı!
Kankam bir ölmesen güzel olacak ya aslında çocuğun ama rütbesi düşüktü galiba. Tek atar mı lan bu bana? Ya birader ne yapıyorsun sen? Abi yapacağım hiçbir şey yok ya. Çok fazla ölüyor takım arkadaşlarım. Çocuğun profilini falan göstereyim. Çocuk abi bildiğin şey yok. 21 savaşçısı var bu arada abi. Nasıl yaptığını hakkında hiçbir fikrim yok abi. <laughs> Bu videodan sonra abi yorumlara yazarsan, eğer bu videoyu izliyorsan yorumlara yazarsan ya da Instagram'dan falan bana ulaşırsan sevinirim kardeşim. Yani abi çok tuhaf olay oluyor mu bilmiyorum ama bizim chat'tekiler şey yazıyordu. Abi o 3 tane şey koyunca oluyor diyordu. 3 tane soru işareti koyunca oluyor diyordu. Ama birisi de yazmıştı. Yok onunla alakası yok falan fistan yazıyordu abi. O yüzden abi kimseye de güvenemedim açıkçası. Ben şunu bir alayım. Şuraya doğru bir gitsem güzel olacak. Heh. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Ya birader sal beni, sal. Ben şuraya doğru bir şey atacağım. Gelmesinler abi orada. Ben bunu... Kanka ölme artık ya. Bu arada benim tuzağıma yakalandılar. Ben şuraya bir kapatayım abi. Şöyle vuruyormuş gibi vurup vurup kaçayım.
Kanka öyle dalmak yok ama ya. Harbi diyorum sana öyle dalmak yok. Aa aldı lan, helal olsun. Çocuk aslında gamermış da bizim haberimiz yokmuş abi. Bize fake atıyormuş. Fake atıyormuş abi, hiç sıkıntı yok. Ben şuraya doğru bir atayım kanka. Onu da yeseydim iyiydi. Lan oha, beni nasıl buldun oradan? Ananı. Aa kaç. Topuk topuk abi. Oy ben öldürdüm abi, bak gördünüz mü? Yani şeyin yararları abi. Ben şuraya doğru bir şey atayım da buradan gelmesinler. Alttan gelirlerse de abi çatır çutur batır butur vururuz. Patır putur pardon. Batır butur ne? Abi harbi diyorum, çok sıkıntı bir olayla karşınızdayım şu an. Çocuğun ölmemesi lazım artık ya. Ben fake falan atmaya çalışıyorum ama. Yok abi. Fake'in de belli bir şeyi vardır yani. Baksana abi, ne yapayım yani burada. Yapacak bir şey yok gençler. Gönül isterdi abi bu maçı şeyle bitirelim ama çocuğun pek eli alışık değildi galiba. Bu arada abi şuradan göstereyim. Dediğim gibi abi 4861 kupa abi. Çocuğun nick'i yok yani. <laughs> Abi şu yerden göreceğiniz üzere. Normalde şu siyah yerde abi nick yazıyor ama yok. Videom bu şekilde gençler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bana para ver, bana para ver.